Merhaba arkadaşlar, sekiz Kasım Salı akşam Amerika, Philadelphia ve Indianapolis yarış programları var. Philadelphia Park'ta saat yirmi yirmi beşte başlıyor koşular. yedi koşuyu aldı T J K. Birinci koşuyla yedili plase başlıyor. Hepinize keyifli seyirler ve bol şanslar diliyorum. Birinci koşu bin yüz metre kum pistteki maiden koşudaki Philadelphia'da tüm yarışlar e, kum pistte yapılacak bugün. üç e, safkan yazdım değerlendirmeme. İlki sekiz numaralı Brother Romano Der. Ee, önceliğim oldu. Son üçüncülüğü özellikle derece olarak e, çok iyiydi. sekiz numara önceliğim. Sonra iki numaralı Enforcer e, daha yüksek ikramiyeli yarışlar koştu ama son iki yarışında biraz e, fazla fark yedi kazanandan. dokuz yaşında ayrıca bilemiyorum, ikinci tercihime yazdım. Ve son olarak da altı numaralı Flak Rubin Silvia ile eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar sekiz, iki ve altı. Philadelphia'da altılı ganyan ikinci koşuyla saat yirmi elli ikide başlıyor. bin altı yüz yetmiş metrede şartlı koşuda dokuz safkan yarışa kayıtlı. beşini e, şablonuma aldım. İlki favori bir numaralı Clubman Rubin Silvia ile benim de önceliğim. E, ama işinin pek de kolay olmayacağını düşünüyorum. beş numaralı e, Samaronti ikinci tercihime yazdım. Son altı yarışının üçünü, üçünü kazandı. Ee, ve e, bedeli yüksek bir safkan, yedi yüz yirmi beş bin dolarlık bir at, beş numara. Bugün içinde kazanmaya devam edebilir. sekiz numaralı Conolil John üçüncü tercihime yazdım Paco Lopez'le. Ee, sonra üç numaralı Willy M C ve son olarak da iki numaralı Inequality sırasıyla şans verdiğim atlar oldu burada. bir, beş, sekiz, üç ve iki. Üçüncü koşu <clears throat> altılı ganyanın da ikinci ayağı bin altı yüz yetmiş metrede koşulacak. dokuz at yarışa kayıtlı. Yine e, burada da üç safkan değerlendirmemi aldım. Baktığımızda A G F tablosunda oldukça yüksek oynanma oranına sahip üç numaralı safkan var. Evet, e, oldukça formda. Son dört yarışında iki birincilik, iki ikincilik çıkarmış olsa da bilmiyorum, koşularına baktığımda daha düşük ikramiyeli koşular koştu. Tabii bir Jimenez antrenörlüğündeki bir safkan. Bugün üç dört tane var yanlış hatırlamıyorsam ama yine de bana pek güvenilir gelmedi. Benim önceliğim burada bir numaralı Stone Stone Age olacak ki son yarışı çim pistte, daha önceki altıncılığı da çim pistte, kum pistte çok daha başarılı yarışları var. Hatta e, tek yazıp yazmamakta da biraz kararsız kaldım. Yani rak-, rakiplerinden bir boy önde tutuyorum. Alternatif tek de diyebilirim bir numaralı Stone Age. E, rakipleri yedi numaralı Tough Constitution ki e, oldukça o da iyi bir performans sergiledi. Son iki yarışını bu pistte Paris'te koştu. Birinci ve ikincilikte kaldı. İkinci tercihime yazdım. Son olarak da üç numaralı e, Mayday Horse With Who. E, üçüncü tercihime yazdım ben. Sıralamam bir, yedi ve üç. Dediğim gibi bir numarayı e, tek de atarsanız hayır demem. Dördüncü koşu bin üç yüz metre mesafeli satış koşusu, on bir safkan yarışa kayıtlı. E, buradaki önceliğim yedi numaralı Drenez Bullet, A G F tablosunda favorisi. Benim de favorim yedi. E, rakipleri dokuz numaralı Victor's Dynasty, ikinci tercihime yazdım. Sonra bir numaralı Forest Fire, iki numaralı Empire Score ve sekiz numaralı Dayshot Sunny. E, eşit şanslı olarak gördüğüm safkanlar yedi, dokuz, bir, iki ve sekiz. Beşinci koşu altılı ganyanında dördüncü ayağı bin iki yüz metre kum pistte dişilere ait bir, e, şartlı yarış. dokuz kısrak yarışa kayıtlı. E, şablonuma tek yazdığım, e, safkan e, şu anda da favori olan Frank Pennington idaresindeki sekiz numaralı Queen Cordelia olacak. O da bir Jimmy Ness antrenörlüğündeki, e, safkan sekiz numara. Aslında bir önceki yarışında, e, buradaki rakipleri, e, dört numaraya geçilmişti. Ondan önce de dördüncü olduğu yarışta bir numaralı rakibi kazanmıştı ama, e, yani kendini, e, anca buldu sekiz numara, son yarışını kazanarak moral buldu. Bugün içinde kazanmasını bekliyorum. Tek diyorum sekiz numaralı Queen Cordelia için. Altıncı koşuya geldiğimizde bin üç yüz metre mesafeli dişilerin koşacağı satış koşusu, on üç kısrak yarışa kayıtlı. Ee, burada da, e, dört, dördünü değerlendirmemi aldım ki erken bahis tablosunun da ilk dört atı. Bilmiyorum, çok, e, sürpriz bir safkan çıkaramadım. Önceliğim, e, iki numaralı Frame This, sonra on numaralı, e, Jalebi Baby, on bir numaralı Rose Legacy, on iki numaralı Selis Mustang. Benim de, e, sırasıyla şans verdiğim safkanlar oldu. Bilmiyorum, dört numarayı da aslında şablonuma yazdım, çıkardım nedense. dört numarayı da yazabiliyorsanız yazın. Ee, iyi bir sürpriz olur zannediyorum. Şu anda A G F tablosunda dokuzuncu at. Evet, onu da ilave edebilenler için öneriyorum. Sıralamam iki, on, on bir, on iki ve dört.
Philadelphia'da son koşu yedinci koşu yirmi üç sıfır yedide başlıyor. bin altı yüz yetmiş metre kum pisti opsiyonel satış koşusu. Gününde en yüksek ikramiyeli yarışı. Burada hemen baktığımızda Kendrick Carmouche'u görüyoruz. Sadece e, bu at için buraya gelecek. Diğer koşularda göremedim Kendrick Carmouche'u. Burada iki at arasında geçmesini bekliyorum yarışın. Önceliğim e, dört yüz yirmi beş bin dolarlık e, at Tay üç numaralı e, Affable e, Monarch önceliğim olacak. Javin Toledo idaresinde bir e, Arrogate'in kır temsilcisi. Yarışları oldukça iyi ve e, bu pistte de e, Philadelphia'da ilk kez koşacak. İyi bir sonuç almasını bekliyorum. üç numara. Rakibinin de e, Kendrick Carmouche idaresindeki altı numaralı Bold Victory olacağını düşünüyorum. Ki o da e, bu pistte ilk kez koşacak. Yarışlarına baktığımızda da oldukça e, iyi bir performans sergiledi altı numara. Ben bu yarışın e, üç ve altı arasında geçmesini bekliyorum. Tabi dört numara favori, beş numarada dördüncü at. Onlar da çok formda ki beş numaraya baktığımızda bu pistte on sekiz kez koşup dört birincilik, dört ikincilik, iki de üçüncülüğü var. Oldukça iyi bir performans sergilemiş olsa da dediğim gibi ben üç ve altının dışına çıkacağını düşünmüyorum. üç ve altı deyip Philadelphia Park'la ilgili yarış tahminlerimi bitiriyorum. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.